Drone fotoğraflarından topografik haritalar oluşturmak Terrain Creator uygulaması ile kolaydır. Size adım adım iş akışını göstereceğim. Drone fotoğraflarını ekleyip yer noktalarını işaretleyeceğim ve sonuçların ölçüm kalitesinde olduğunu kanıtlayacağım. Hadi birkaç drone fotoğrafı ekleyelim. Burada Terrain Creator uygulamasını açtım. Sonra drone fotoğraflarını projeme eklemem gerekiyor. Fotoğraf ekleye tıklıyorum. Bu dizindeki tüm fotoğrafları seçiyorum ve aça tıklıyorum. Fotoğraflar projeye eklenmeden önce fotoğraf konumlarını yeniden projelendirmem gerekiyor. Bunları W G S seksen dört elipsoidal yükseklikten ölçümlerimi oluşturmak istediğim bir sisteme projelendiriyorum. Bu bölge için Texas South Central ve bu sistemin metrik versiyonunu seçiyorum. Yükseklik referansı olarak North American Vertical Datum seksen sekizi ayarlıyorum ve tamama tıklıyorum. Drone fotoğrafları ekleniyor. Şimdi fotoğraf görüntüleme modundayım. Sol tarafta projedeki tüm drone fotoğraflarının küçük ön izlemelerini görüyorum. Sağ tarafta tüm bölgenin arka plan haritasında uçuş yolunu güzelce çizilmiş olarak görüyorum. Altta ayarladığım koordinat sistemini ve drone fotoğraflarının on beş Kasım iki bin yirmi ikide çekildiğini görüyorum. Bu kesişen çizgideki fotoğrafları kullanmak istemiyorum. Bu yüzden ilk fotoğrafı seçiyorum. Shift tuşuna basıp son fotoğrafı seçerek tüm hattı seçiyorum. Sile basıyorum ve bu fotoğraflar projeden kaldırılıyor. Burada şeritte yer noktalarını ekleye tıklıyorum. Uygun konuma gidiyorum ve kontrol noktaları olan dosyayı ekliyorum. Şimdi arayüz fotoğraf görüntüleme modundan yer noktası görüntüleme moduna geçecek. Burada harita görünümünde eklenen beş kontrol noktasını görüyorum. Ayrıca bunları sağdaki yer noktası sekmesinde listelenmiş olarak görüyorum. Ve şimdi yer noktası işaretleme için projeyi hazırlaya tıklıyorum. Bu adım biraz zaman alacak, ancak bir sonraki adımda yer noktalarını çok hızlı ve verimli bir şekilde işaretlemeye yardımcı olacak. Yer kontrol noktalarını işaretlemek için ilk noktaya tıklayarak başlıyorum. Bir drone fotoğrafı görünüyor. Yer noktası ekranın ortasında ve bulunması kolay. İşaretlemek için sol tıklıyorum.
Sonra boşluk tuşuna basıyorum. Terrain Creator uygulaması beni hemen bir sonraki en iyi adaya götürüyor. Bu noktayı işaretlemek için de sol tıklıyorum ve bir sonrakine geçmek için boşluk tuşuna basıyorum. Sonra Terrain Creator bir sonraki kontrol noktasına geçiyor. Tıkla ve boşluk tuşu. Harika. Çok fazla düşünmem gerekmiyor ve hızlı çalışabiliyorum. Terrain Creator beni tamamen işaretleme sürecinde yönlendiriyor. Tıkla, boşluk tuşu ve devam et. Hata. Yanlış bir yere tıkladım. Bunu yer disk merkezine tekrar tıklayarak düzeltiyorum. Bu işaretleyici fotoğrafın kenarında ve dahil etmemeye karar verdim. Bu yüzden sadece boşluk tuşuna basıyorum ve atlıyorum. Sol tıklama ve boşluk tuşu kullanarak devam ediyorum. Tüm noktaları birkaç kez işaretlediğimde model eklediğim yer noktası bilgisiyle otomatik olarak iyileşiyor. Sonra tekrar ilk noktadayım. Tabloda ilk noktanın on dokuz aday fotoğraftan üçünde işaretlendiğini görüyorum. Bu fotoğraflar harita görünümünde yeşil renkte. Terrain Creator her yönden fotoğraflar önerdi. Kalan on altı aday beyaz. Başka bir işaretleme döngüsüne başlıyorum. Boşluk tuşuna bas, tekrar boşluk tuşuna bas, tekrar boşluk tuşuna bas. Yer işaretlerinin artık tamamen ortada olduğunu gözlemliyorum. Artık yakınlaştırmama gerek yok ve neredeyse imleci hareket ettirmeme gerek yok. Bu, modelin iyileştiği ve süper iyi olduğu için. Devam ediyorum. Boşluk tuşuna bas, tekrar boşluk tuşuna bas, kalan altmış yedi adayı işaretlememeye karar verdim. Faremi neredeyse hareket ettirmek zorunda kalmadığım için modelimin iyi olduğundan eminim. Fotoğrafları işleye tıklıyorum ve şimdi işlemin bitmesini bekliyorum. Sonuçları inceleyelim. Uçuş yoluna artık ihtiyacım yok. Ortofoto ve yükseklik modelinin otomatik olarak görüntüleyiciye eklendiğini görüyorum. Yer kontrol noktalarının hatalarıyla birlikte. Bu hataları sağdaki tabloda da görüyorum. Bunları düşükten yükseğe sıralamak için sütuna tıklıyorum. Nokta elliye çift tıklıyorum ve yakınlaştırıyorum. iki milimetre hata nedeniyle biraz yerin altında görünüyor. Bu yüzden Q D moda geçiyorum ve noktanın bu diskin tam ortasında olduğunu görüyorum. Aynı şeyi nokta on bir ile de yapabilirim. Burada da konumsal doğruluğun çok iyi olduğunu görüyorum. Modelin genel yükseklik doğruluğu gayet iyi.
Bu noktada Terrain Creator'da yapmam gereken başka bir şey yok ve projemi Virtual Surveyor'da açacağım. Virtual Surveyor uygulaması açılıyor ve proje yükleniyor. Tabii ki ayarladığım koordinat sisteminde. Ve uçuş tarihiyle birlikte bir yüzey durumu eklendiğini görüyorum. Şimdi Virtual Surveyor'da kontrol noktası analizimi yapabilirim. Dosyaları seçiyorum ve kontrol noktalarımı ekliyorum. Bu yüz yirmi noktayı G P S ile çeşitli yerlerde ölçtüm. Asfalt kenarı gibi, E A, doğal zemin, N G, V B. Export sekmesinde kontrol noktalarına tıklıyorum. Bağımsız analizimin dört santimetre yükseklik doğruluğu gösterdiğini görüyorum. Oldukça iyi. Ancak küçük bir sapma hatam var. Bunu düzeltmek istiyorum. Yükseklik yüzeyini seçiyorum. Araçlara gidiyorum. bir santimetre ve Enter. Yeniden kontrol noktalarına tıklıyorum. Sapma hatası artık yok. Gerçek ölçüm çalışmalarına başlamak için hazırım. Yüzeyi çıplak zemin seviyesinde oluşturmak istiyorum. Bir sınır çiziyorum, on metre aralıkla düşük geçişli bir grid oluşturuyorum ve tümünü üçgenleştir. Bu topografik yüzeyin üçgenlerinin çıplak zemin seviyesini takip ettiğini görüyorum. Ve ağaçların ve evin altından güzelce geçiyor. Yüzeyi kontur olarak gösterebilir ve C A D ihraç edebilirim. Ancak size sanal ölçüm hakkında başka videolarda daha fazla bilgi vereceğim. Peki Terrain Creator uygulaması ile ne tür doğruluklar elde ettiniz? Bulgularınızı aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun ve en son yayınlarımızdan haberdar olun. Ya da dronlardan ölçüm çalışmaları oluşturmanıza yardımcı olacak diğer videolarımızdan birini keşfedin.